Burada NVLink'i görüyorsunuz. Şimdi NVLink e, R T X serisi kartlarda vardı. dört bin serisine kadar vardı. Ve arka arkaya kartları diziyordunuz. Eski S L I mantığıyla iki kartı, üç kartı tek kartmış gibi kullanabiliyordunuz. E, S L I'da çok verimli olmuyordu. Zaten maliyetler ve güç tüketimleri sebebiyle de çoğu kişi bu işe hiç bulaşmadı. E, sonrasında da dört bin serisi kartlarda tamamen kaldırdılar. Çünkü dört bin doksan gibi bir kart var. Zaten devasa bir kart. E, ve dolayısıyla iki karta hiç gerek yok. dört bin doksan modelini tercih eder, devam eder yoluna şeklinde geçmişlerdi. Ama Nvidia burada NVLink'i bize tekrar kattı. Sebebi de şu. E, nedenli bir yapay zeka, e, şey kurulacaksa, merkezi kurulacaksa burada o duruma göre G P U'ların böyle arka arkaya yan yana dizilerek, e, bandwidth dediğimiz o bellek bant genişliği mevzu var ya, e, bitin de etkilediği, aynı zamanda belleğin frekansının da etkili olduğu, işte onu arttırmanın burada çok kritik olduğunu görüyoruz. Eskiden oyunlarda falan fazla etki etmiyordu. Ama burada yapay zeka verilerinin ağırlığı sebebiyle burada önem arz ediyor. O yüzden Nvidia bunu tekrardan bizlere kazandırmış durumda. Ee, onun haricinde söylenecek çok da bir şey kalmadı. Burada ARM mimarili bir işlemci Nvidia'nın kullandığını zaten söyledim. Ee, bu şekilde sistemin görüntüsü de bu. Zaten videolarını falan da, e, sizlerle açıklama kısmında paylaşacağım. Bir server görünümünde ve tabii ki bir server ama ne yapıyor? Yapay zeka, e, bilgilerini barındırıyor. Karmaşık hesaplamalar yapıyor. Belki, e, iklim ve hava koşullarını tahmin ediyor ve bununla ilgili nedenli önlem almamız gerektiğini söylüyor gibi düşünebiliriz. Durum bu şekilde dostlar. Ee, öğrendiğim, edindiğim bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Umarım kafanızda bir şeyler oluşmuştur. Ee, bu şekilde videolarda gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere o zaman.